Neml suresi kırk yedinci ayette de kavmi Salih aleyhisselama şöyle der. Estaizu billah. Galu tayyerna bike ve bimen ma'ak. Sen ve beraberindekiler yüzünden uğursuzluğa uğradık. Diğer taği toplumlar da kendilerine gönderilen nebiyi ve nebiye tabi olanları uğursuzlukla suçlamışlar, atalarının dinine karşı çıktıkları için cezalandırıldıklarını iddia ederek başlarına gelen uğursuzlukların sebebini nebilere yüklerler. Tevbe suresi yetmişinci ayette Elem ye'tikum nebe'ullezine min qablihim. Yoksa onlara daha önce helak olan toplumların kavmi Nuh ve Ad ve Semud ve kavmi İbrahim ve ashab Medyen vel mu'tefikat. Nuh kavminin, Ad ve Semud kavminin, İbrahim'in kavminin, Medyen halkının ve altüst olmuş şehirlerin halklarının haberleri gelmedi mi? Etethum rusuluhum bil beyinat. Onların rasulleri, onların rasulleri de apaçık deliller getirmişti. فَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Sonuçta Allah onlara zulmetmedi fakat onlar kendilerine zulmettiler. Bu ayetten de anlıyoruz ki Taği Semud kavminin özelliklerinden biri de ayetleri umursamamak, uyarılara aldırış etmemek, ayetleri arkalarına atmak, okuyup öğrenmemek, öğrendikleriyle amel etmemektir. Ayetleri gündemde tutmamak, dünyalık gündemler edinmektir. Ayetlerden uzak, vahiyden uzak, bomboş mağlayani bir hayat yaşamaktır. Uyarıları dikkate almayan, ayetlere savaş açan, vahiyden uzak bir hayat yaşayanlar kötü akıbetlerini kendileri hazırlarlar. Ve bu akıbet onlara Allah'ın zulmü değildir. Kendileri olması gerekeni olması gereken yere koymayarak zalim olmuşlardır. Ayetleri yaşamamak bir zulümdür ve zulüm tağuti bir haslettir. İbrahim suresi dokuzuncu ayetten anladığımıza göre ise bu toplumu tağ yapan özellikler, özellikte, özelliklerden biri de Allah'ın gönderdiği vahye iman etmemek ve kuşku içerisinde olmaktır. Hac suresi kırk iki, Sad suresi on iki on üç, Kaf suresi on iki, İsra suresi elli dokuzuncu ayetlerden anladığımıza göre ise Semud kavmini tağ yapan özelliklerden biri de nebileri yalancılıkla suçlamaktır. Semud kavmi inanmak için sürekli olarak Salih Aleyhisselam'dan mucize isteyen, mucize gelince de yalanlayan bir kavimdir. Arkadaşlar, iman bir mucize gelsin de kabul edebil, kabul edelim diyeceğimiz bir şey değildir.
Mesele zaten görmeden inanmaktır. Semud kavmi bir mucize istedi. Mucize gelince inanacaklarını iddia etti. Fakat mucizeyi ortadan kaldırmak için ellerinden geleni yaptılar. Küfürde inat eden kim olursa olsun, hangi delil gelirse gelsin, hangi mucize gösterilirse gösterilsin iman etmez. Şunu bilelim ki Allah bir kavme mucize göndermişse helak olmaları da yakındır. Allah Semud kavmine mucize göndermeden de onları helak edebilirdi. Çünkü yine iman etmeyeceklerini biliyordu. Semud kavmine mucize gönderildi ki böylece hiçbir mazeretleri kalmasın ve insanlar da şahitlenmiş olsun diye.